Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlarım. Bugün sevgili yengeç burçlarının kahve falı yorumunu yapacağım arkadaşlar. Sevgili dostlarım, beni yurt içinden ve yurt dışından izleyerek kanalıma abone olarak, bana güzel yorumlar yazarak, videolarımı beğenerek destek olduğunuz için hepinize ayrı ayrı gerçekten çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Sevgili dostlarım, özel bakımlarıma da başladım. WhatsApp iletişim numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Telefon numaram sıfır beş yüz otuz iki üç yüz seksen altmış sekiz altmış dört. Evet sevgili yengeçler, bakalım. Evet şöyle göstereyim sevgili dostlarım. Evet arkadaşlarım, bu aralar size birisi çok fazla üzmüş. Sanki böyle yüreğiniz böyle ikiye bölünmüş gibi ama şöyle söyleyeyim size, bakın. Üst tarafa doğru baktığımız zaman sanki sizi bu üzen kişi gelip sizden özür dileyecek. Yani sanki yaptığına pişman olmuş gibi ama gelip size bunu dile getirmeye bir türlü hani böyle gurur yapıyor diyebilirim. Ama sizden gelip özür dileyecek. Çünkü hemen üst tarafa baktığımda sanki e, kafasını öne eğmiş, sizi üzdüğü için pişman birisi bu sevgili dostlarım. Evet, bazı laflar var üst tarafta. E, sanki hak etmediğiniz bir laflar duyacaksınız bu aralar ama size dediğim gibi diğer tarafta da hani size bunu yapanlar sanki ilahi adalet işleyecek. Yani size üzdüğüne gerçekten pişman olan insanlarla karşılaşacaksınız bu aralar. Evet dostlarım, burada bakın bir dükkan, bir iş alanı var ama sanki böyle kapısı örtülü gibi, çok uğraştığınız, emek verdiğiniz bir işle ilgili sanki böyle e, bir birikime ya da e, şöyle söyleyeyim, kazanca geçememiş gibisiniz. Sanki pes etmek üzere gibisiniz ama bunu hani ben e, dükkan olarak görüyorum ama bu sizin iş alanınız da olabilir. Diyelim ki bir işte çalışıyorsunuz, bu işi sevmiyorsunuz. Tam pes edeceksiniz. İş arkadaşlarınızla anlaşamıyorsunuz, ortamda anlaşamıyorsunuz. Ama sanki orada bazı şeyler kendiliğinden düzelecek. Yani eğer ki bir dükkanınız varsa bu artık e, tam kapatma üzereyken, sanki bitirme üzereyken işlemeye başlayacak. Ya da iş ortamınızda yolunda gitmeyen bazı şeyler yoluna, yani bu sizin kazanca geçeceksiniz demektir. Hani bir kazancınız olacak demektir. Evet, burada da hemen üst tarafta bir kalem duruyor sevgili dostlarım. Bu kalem sizin ortaklık, iş anlaşmanız, tapu işleri, işte devlet işleriyle ilgili üstte durduğu için bu kalem belki kredi, belki araba, belki ev bilemiyorum ama bu kalem üstte durduğu için bununla ilgili güzel gelişmeler olacak. Yan yana duran iki kişi var. Sanki birbirinden destek alacak ve mutluluklarını paylaşacak. Yani burada devlet kapısı ile ilgili bu kalem bana güzel şeyler olacağını da söyler. Yani ille devlet kapısı değil, öyle de demeyelim ama yani bir imza, bir ortaklık, bir devlet kapısı bu işlerin yolunda gideceğini söyleyebilirim. Evet, kalp sevgili dostlarım, burada yalnız birisi var. Sanki böyle bir türlü ilişkisini tutturamamış, kalbi yarım kalmış birisi diyebilirim ama yani e, Ben yalnız mutluyum diyor belki de. Ama yalnızlık hissediyor. Etrafı boş ve yalnızlık hissediyor sanki ama e, hemen diğer tarafa doğru baktığımda bakın burada bir yolunuz var. Bir toplu ortama gireceksiniz. Sanki o yalnız kalbi o toplu ortamda biriyle karşılaşacaksınız. Yani bir karşılaşma olacak, bir görüşme olacak. Ya da o toplantıda işte bir arkadaşınız vesilesiyle biriyle tanışabilme imkanınız gibi olacak. Evet, hane içine baktığım zaman burada hane içinde sizi yalnız ve bir kenarda görüyorum. Yani burada demek ki hane içinde eş, sevgili demek ki sizin istediğiniz gibi size şöyle söyleyeyim sözler söylemiyor ya da ilgilenmiyor. Yani o hanenin içine kendinizi yalnız hissediyor gibisiniz. Yani burada ama e, kenara çekilmişsiniz. Belki de bazı şeyleri konuşsanız, anlatsanız belki diyorsunuz ki şimdi abla anlatıyorum ama anlamıyor. E, eğer ki seviyorsanız o hanenin çoluğu vardır, çocuğu vardır, dağılmasını istemiyorsanız sen kendi içine çekilerek karşındakine ceza veremezsin. Yani oradaki ona ceza verdiğini düşünürken sen aslında kendine ceza veriyorsun. Yani burada e, demek ki sen bazı şeyleri konuşarak halletmen gerekiyor. Belki de konuştum diyeceksin. Tekrar konuşacaksın. Tekrar konuşacaksın. Bunun gibi sanki burada bazı şeyler, bazı sorunlar artık çözülecek gibi sevgili arkadaşım. Yani buradaki ben mutluluk görüyorum. Hane ferahlığı görüyorum. Rahatlık görüyorum. Ve sizi çekemeyen bir insan var. Hemen şurada kenarda durmuş. Yani siz ne yaparsanız yapın çekemiyor. Sanki sen bir şey alsan o da aynısını almaya çalışıyor gibi. Gözü götürmüyor, çekemiyor diyebilirim. Yani burada demek ki senin etrafında kıskanç birisi var. Sen iyi niyetinle belki bunları görüyorsun, görmemezlikten geliyorsun ama bu kıskanan insan bak, bunu eğer ki sen bunun farkındaysan bundan uzak dur. Çünkü kıskanan insanın kalbi kötüdür. İleride sana, hanene, yuvana, çoluğuna, çocuğuna bir şekilde lafıyla sözüyle zarar verir. Yani tabii ki e, hani şey olarak değil ama laf söz en çok da insanın kalbini ne kırar? Laf ve söz kırar sevgili dostlarım. Yani bu, bu laflar, sözler senin kalbini yaralar. Onun için sen bunun farkındaysan evinden, yuvandan, hanenden, çoluğundan, çocuğundan bunu uzak tutacaksın. Az görüşeceksin. Belki görüşmek zorundasın. Sırrını söylemeyeceksin ve az görüşeceksin. Evet sevgili dostlarım, şöyle şu şekilde gösteriyorum. Evet, hane içine büyük güzel bir kısmet giriyor. Gerçekten büyük güzel bir kısmet. Çünkü bakın aşağıdan yukarı yani balığın kuyruğu oluşmuş, hanene bereket giriyor demektir. Yani bu senin hanenin bereketinin yükseleceğini söyler. Yani uzun süredir maddi anlamda bir sıkışıklık varsa, bir e, verdiğin parayı alamıyorsan, bir konuyu çözemiyorsan bunun çözüleceğini anladın mı? Yani burada maddiyatla ilgili, bereketle ilgili hanene güzel paralar gireceğini söyleyebilirim. Evet, burada da çok temiz, güzel bir çatı var.
Bir de yüzük var. Yeni evlilik mi var yoksa hane içinde olacak mutluluk mu, ferahlık mı? Sen değil çoluğun çocuğundur. Yani burada evlilikle ilgili bir temizleme olacak. Belki de anlaşamayan bir çiftler var. Yani biz bu sorunu çözelim. Belki hani yani huzur, anladın mı? Bu temizlik senin hanenin, yuvanın, çoluğunun, çocuğun huzuru demektir. Senin huzurun demektir. Burada bir huzur olacak sevgili dostlarım. Bir huzur geliyor hanene. Uzun süredir böyle bir huzur varsa bir huzur geliyor. Sanki bazı engellemeler kalkıyor. Bazı sorunlar kalkıyor diyebilirim. Evet e, sevgili arkadaşlarım, bakın burada çok güzel temiz bir yol ve kapı var. İnşallah hakkınızda hayırlısı olsun. Sanki böyle bir şey bekliyorsunuz, bilmiyorum ama bir şeyin sonucunu bekliyor gibisiniz sanki. Bu kapılar çok temiz. Yani belki de uzun süredir bekledin. E, tekrarlanan belki olaylar oldu ama bak hanenin e, hemen buradan çıkıyor kapısı. Ve bu kapı gerçekten çok temiz. Size güzel kapılar açılacak demektir bu. Evet dostlarım, burada da bir gözyaşı var. Bir özlem. Bakın şuradaki bir insanı özleyen birisi var. Yani gözyaşı dökütüyor, döküyor ama böyle sanki bir haber, bu insanla ilgili güzel bir haber alacaksın. Yani gözyaşı döküyorsun bilmiyorum ama belki de şöyle söyleyeyim. Sevdiğin biri ise, dargınsan bir şeyse ondan bir haber alacaksın. Çoluğundur, çocuğundur, ondan bir haber alacaksın. Yani güzel haberler alacaksın. O insan için çünkü gözyaşı döküyorsun ama ilahi adaletin işleyeceği bir dönem gelmiş. Sen güzel haberler alacaksın. Bir de bir mirasla ilgili bir çözülme. Yani burada bakın kardeşler falan var böyle. Ee, yan yana ayaklar bağlı. Sanki kardeşlerle olan bir sorun halledilecek, bir miras sanki bir miras olayı çözülecek gibi. Hakkınızda inşallah hayırlısı olsun. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.